Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Five Nights at Plus, Plus oynuyoruz. Ee, yeni kamera aldım. Yeni tesisatlar. Öyle. Hadi devam edelim. Restorasyonlanmış haliymiş. Five Nights at Freddys Plus. Yalnız güzel. Şimdi oyundan bahsedeyim ben. Oyun şöyle: Five Nights at Freddy's normal fun game alarakmış. Scott Cawthon'da bir ara yapmışlar Five Nights at Freddy's. Filmi çıktı bu arada. Filmini de izlemeyi unutmayın. Ben konusunu burada anlatmayacağım. Konusu çünkü aşırı uzun. Hiç uğraşmak istemiyorum.
Lay and put your weary soul to rest. Yeah, I will try to do my best to keep you safe inside this nest, to keep the gravity from pulling you to earth. I'd like to say this here when it's more cloudy every day. But summer's gonna come, burn the stormy clouds and all the doubt away.
Ne oluyor lan?
Sleep, little girl, 'cause when you wake it's gonna be a different world. So close your eyes and say goodbye to spring.
Tamam. Birinci anomaliyi bulduk.
It's true that spring is coming to an end. You're not that fragile anymore. I know what's there behind that door, and it's just waiting to pull you in.
Ha, zzzz ettiği zaman.
You think you're safe in here inside these insulated
Bir şey yapamıyorum şu an, Z falan. Ha, X var.
but I can't hold this house together, not forever.
bir, üç okey.
Yeah, soon it's gonna fall.
dört.
Sleep, little girl, 'cause when you wake it's gonna be a different world.
dört okey.
Everything will change. Everything will change.
beş okey.
This door's slammed shut. Gonna catch you if you're ready or you're not. So close your eyes and close your eyes and close your eyes and close your eyes.
Gidelim artık yani, vallahi gidelim hocam. Ne oluyor? Five Nights at Freddy's Plus'mış. Ben bunu bir tane kanaldan gördüm.
Wow. Efekti kes. Telefon.
Hello? Hello, hello? Well, welcome to Freddy Fazbear's Pizza.
Ha.
I know it won't be an easy job, although this must be a real treasure for you, considering your line of work and all.
Abi çok iyi.
All in all, what is the exact essence of your being in this place? Two weeks ago, one of our security guards working the night shift died here. His body was found in the costume of one of the non-working animatronics.
Tamam.
We might have an idea who could have initiated this incident.
Oğlum çok değişik lan oyun.
A few years ago, we had a completely different pizzeria, but still filled with animatronics.
Ha.
As it turned out, the corpses of children were found in the old animatronics.
Aa, çevirme de var.
Those robots standing on stage right now are those same animatronics, but in a new guise. To be honest, from that moment, I thought that it would never happen again. Basically, your work here is to follow the animatronics, find out who initiated the murders, and for what reason. As I understand it, you're a pro on this, because looking for all sorts of mystical bastards is your job.
Bu arada filmini izledim ben. Yarın da sinemaya gidiyorum filminin.
Anyway, we'll hear from you next time.
E, izledim derken yani sahte şeyler. Dayanamadım film şeyine. Klasik. Evet, klasik. Klasiklerden. Bunu koymayı unutmamış adam. Foxy bir C'de aynen. Şimdi filmi iyiydi. Güzeldi. Vallahi bak ilk başta bu ne oğlum e, e, e yaptım. Ama gelince ki şeye, gerçekten gelince ki <laughs> ne sonuna doğru gelince efsane dedim yani. Ama ilk baştaki sahneler falan çok sinir oluyorum. Niye ortası yok bunun? Değiş, çok güzel olmuş değiştirme efekti. Vallahi çok güzel olmuş. He. Aa, başladı. Bonnie. Abi ne yapıyorsun orada? Bakalım bir C'ye. Wow. Wow. Ee, hmm. Abi neredesin? Burada mısın? Yok gibisin. Burada. Aa. Çıkışımı kapatıyorsun.
İndir lan bunu. Bu ne amına koyayım? Abi da, ben darlandım. Tamam. Sen buradasın. Tamam. Freddy amca sen neredesin? Freddy de yok oğlum. Freddy diyor ki ben her yerdeyim. Sen hala burada mısın? <coughs> O neydi amına? <coughs> Oğlum. Bu ne abi? Nerede bu şey? Heh, buradaymış. Hadi altı ol. Hadi hadi hadi. Ben sayacağım bak senin yerine. Çikaçi. Burada mısın Çikaçi? Burası Çikaçi. Abi insan vallahi darlanıyor. Kazandık ama. Yani darlandım. Cidden darladı oyun beni. Aa, koşmuş. Koşu efekti güzel. Yeah. Tamam. Bak harbi korkunçtu ama yani. Ho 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 zıplamalar falan. Bu kadar mıydı? Aa hayır. Menü atıyor.
Yeah, I will try to do my best to keep you safe inside this nest and keep the gravity from pulling you to Earth. I'd like to say Everything. But summer's gonna come and burn the stormy clouds and all the doubt away. Sleep, little girl. You wake, it's gonna be a different world. So close your eyes and say goodnight. Spring, it's true. The spring is coming.
Gidelim artık hocam valla. Uuu, ne acayip bu oğlum. Yerimize oturalım. Maşallah maşallah.
Uh, hello? Hello?
Bonnie şimdiden gitti mi? Ne serisin be Bonnie? Hey, yerine dön. Ha, Chica. Bu burada. Oğlum en baştan niye başlatıyorsun? Tamam. Tamam hocam, sen buradasın. Rahatız ya. İyi güzel rahatız. Vallahi rahatız. Bir dakika, bir şeye bakmak istiyorum. Tamam. Bu hala burada. Bu hala burada. Bu burada. Tamam. Devam. Aa, merhaba.
Nereye gitti oğlum o? Ha ha ha. Okey. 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 Aa. Hay. Bunu yapacağını tahmin ettim. Tahmin ettim hocam. Vallahi ettim. Ha, merhaba. Merhaba. Sen hala burada mısın? Buradasın. Okey. Yaklaş bir seni elektrikleyeyim mi? He? Fener bu arada bunlar. Elektrik değil. Korkmayın yani. Size hiçbir şeycik olmaz. Benden söz olsun. Ya bir yine bir içim attı yani. Titriyor mu o? Hocam selam. Bu hala burada. Acı aga ben çocuk olsam. Bak ciddi, ciddiyim onun yanında durmam yani. <laughs> Gay. <laughs> Bas git be oğlum. Bas git. Git artık. Ha böyle adam olsun. Foxy'den tırsıyorum o yüzden yollayamıyorum şeyi. Ya oğlum burada ne işi var lan? Oğlum git git gel saldır bana, atak çek bana, atak atak. Siktir ya. Bak bu, bu nereye gidiyor? Sen nereye gidiyorsun? Kan mı var orada? Aa, artık Foxy buraya geliyormuş. Okey. Aga saat dört, ben bu gidişle. Tamam. Tamam nerede bu oğlum? Nerede nerede? Allah'ım nereye gitti bu? Ne ara oraya gittim bu? Freddy mi bu? Aa vallahi Freddy. Freddy dayı.
Abi lütfen. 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 Sik. Atak yemek hiç istemiyorum. Bu yüzden kulaklığı sesi sıfır. İğrenç bir gülümseme. Sesi de bir tik. Işık söndüğü an kapat. Tamam da böyle bir yirmi yirmi beş saniye vardı. Bak! Şimdi. <clears throat> Baktık. Opsiyonda göstereyim size neler olduğunu. Dili var. Şey, V N C'yi aktif edin. İşte full ekran falan var. Klasik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Unutmayın. Seviliyorsunuz. Sizin için bu kamerayı ve te- şey aldım. Mouse. Bye.